Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Benim isim Kayrat ve bu videoda Veichi'nin robot simülasyon uygulamasını inceleyeceğiz. Robot simülasyon uygulamasını sunarken bütün fonksiyonlara tek tek değinmek yerine uygulamalı olarak anlatmanın daha yararlı olacağının kanaatindeyim. Örneğin, Robot Library'den, kütüphaneden ilgili robotları indirebiliriz. Simülasyona tıklayarak simülasyonu başlatabiliriz veya Export Video diyerek e, ilgili videoyu dışa aktarabiliriz demek yerine tek tek uygulamalı olarak anlatmanın daha yararlı olacağını düşünmekteyim. Bugün simülasyon programı üzerinde mekanizma oluşturmayı öğreneceğiz. Slider bir mekanizmadır veya robotik pozisyoner de bir mekanizmadır. Robotik pozisyonerler tek eksenli, çift eksenli veya üç eksenli olabilmektedir. Ancak bunun daha yararlı öğrenilmesi amacıyla direkt bir robot step dosyasını alarak robotu bir mekanizma olarak tanıtmayı göstereceğim. Bunun için robotun step dosyasını uygulamaya yüklememiz gerekmektedir. Bunu nasıl yaparız? Import'a tıklayarak ilgili step dosyasına tıkladığımızda bu step dosyası uygulama üzerine yüklenecektir. Bu biraz vakit alacak. O sebepten ötürü buradan videoyu keseceğim. İlgili step dosyamız yüklendi. Bu e, robotumuz R R B altmış yedi çift sıfır olarak geçiyor ve sol tarafa tıkladığımda, şu anda mouse'umun bulunduğu yere tıkladığımda e, bu step dosyasını görebilmekteyim. Mouse'umun orta tekerleğine tıklayarak şu şekilde hareket ettirebiliyorum. Bunu da açarak kaç parttan oluştuğunu inceleyelim. Şuna değinmekte fayda var. Bunlar assembly ama bunlar part ve hepsinin e, her bir eksenin assembly olması gerekiyor. Bir montaj olması gerekiyor açıkçası. Neler var burada? Bir base'imiz var. Birinci eksenimiz var. İkinci eksenimiz var. Üçüncü eksenimiz, dördüncü eksenimiz, beşinci eksenimiz ve altıncı eksenimiz var. Balans on bir ve balans yirmi ikide fiziksel olması gereken ancak simülasyonda olmasına e, gerek olmayan parçalardır. O sebepten ötürü bu iki parçayı sileceğim. Çünkü simülasyonda bunları zaten hareket ettiremeyeceğiz ve bizim için bir önem taşımıyor. Ancak bunun da bir assembly olması gerekiyor ve bunu assembly olarak kaydettim. Sıralama bizim için önemli. O sebepten ötürü bunları isimlendirerek neyin ne olduğunu anlamam benim için kolaylaştırılacaktır. İşimi kolaylaştıracaktır. Buna sağ tıklayarak rename diyerek isim verebilirim. Buna base diyorum. Buna da birinci eksen diyorum. Yani J bir desem pek tabii anlaşılır.
Buna ikinci eksen diyelim. J iki. Bu da bizim üçüncü eksenimiz. Bu da bizim dördüncü eksenimiz. Bu da bizim beşinci eksenimiz. Ve altı. İkinci eksenimize tıklayarak sürükleyip birinci eksenin altına yerleştiriyorum. Base, birinci eksen, ikinci eksen, üçüncü eksen, dördüncü eksen, beşinci eksen, altıncı eksen şeklinde. Bir mekanizmada döner aksamın hangi referans noktaya göre döneceği önemlidir. Biz referans olarak katalogda R R B altmış yedi çift sıfırın teknik resmine bakacağız ve referans noktası olarak base'in sıfır noktasını kabul edeceğiz. Bunun için step dosyamıza bir kere tıklamamız lazım ve three ball'u seçmemiz lazım. Bu step dosyasının referansı base noktasının orijininde olmadığını görmekteyiz. Öncelikle bu yüzeyi kaldıralım ve tekrar inceleyelim. Referansımız burada bulunmaktadır. Bunu değiştirmek için klavyede boşluğa basıyorum. Sağ tıklıyorum ve To Center Point'e tıkladıktan sonra bir daireyi seçiyorum. Şu anda referansım burada bulunuyor. Ancak bu benim için yeterli değil. Çünkü şuradan baktığımda aslında base'in on beş milimetre yukarısında olduğunu görüyorum. on beş milimetre yukarıda olduğunu ölçüm yaparak öğrenebiliriz. Göründüğü üzere mavi olan Z ekseni ve on beş milimetre. Bunun için tekrar step dosyama tıklıyorum, three ball'a tıklıyorum ve boşluğa tıklayarak sağ klik yaparak edit diyorum ve bu noktayı sıfıra çekiyorum. Gördüğünüz gibi referans noktası ayarlanmış bulundu. Referans noktamızı teyit edelim. Bunun için step dosyamı seçiyorum. Önden bakışı seçiyorum buraya tıklayarak. Ardından three ball'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi düzgün bir yerde duruyor. Üstten bakalım. Shift'e basılı tutarak ve mouse'un tekerleğine basarak bu şekilde görüntüyü kaydırabiliyorum. Tekerleği hareket ettirerek de yaklaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Önden bakalım. Merkezde bulunuyor.
Şimdi de mekanizma tanıtmaya geçelim. Mekanizma tanıtmaya geçmeden önce robotumuzu yandan görmek istiyorum. Sebebi de buradaki resimde de yandan görüyoruz ve buradaki aralıkları gireceğiz. Custom Define'a tıklıyorum. Ardından Define Mechanism diyerek bir mekanizma yaratmaya başlıyorum. Model adım R R B altmış yedi sıfır sıfır, dünya koordinatı, regular. Burayı eğer Delta Robot seçseydik Delta Robot tasarlamamız gerekecekti. Sonraki adım diyorum ve buranın altı olduğundan emin olmam lazım. Yani altı eksen. Eğer burada sekiz eksen varsa veya dört eksen varsa bilin ki hatalı bir işlem yapıyorsunuz. Burada altı adet, e, eksenim bulunuyor. O sebepten ötürü altı eksenim var. Hatırlarsanız buradan balans on bir ve balans yirmi ikiyi silmiştim. Eğer ki onları silmemiş olsaydım burası sekiz eksenli bir yapı olarak gözükecekti ki bu da yanlış. Çünkü önümüzde altı eksenli bir robot var. Next step diyorum ve buradan Universal Robot mu diyorum. Evet. Bu brand'i buraya Veichi yazalım. Öğeleri seçiyorum. Buradan da altı ekseni seçiyorum ve base'e bakıyorum. Base yine uzakta. Sağ tıklıyorum. To center point diyorum. Ve yine on beş milimetre aşağı kaydırmam gerekecek. OK diyorum ve update diyorum. Update dedikten sonra base noktam burada oluyor ve artık bu bir nevi mekanizmaya dönüştü. Ancak gördüğünüz gibi nerede ne kadar döneceğini mekanizmamız bilmiyor. Bunları tekrar sıfıra getirelim ve mekanizmaya başlayalım. Base noktamızı ayarladık ve base'de artık robotumuz dönüyor. Şu anda ikinci eksenimizi ayarlamamız gerekiyor. İkinci eksenimizin, e, döneceği referans nokta burası ve yön de şu şekilde olması gerekmektedir. Bunun için kataloğumuzu inceleyelim. Base'den şuraya ne kadar mesafe olduğunu bulmamız gerekiyor. Bakalım. altı yüz yetmiş dokuz virgül bir Z ekseninde ve X ekseninde de üç yüz kırk yedi.
bir. Burası da üç yüz kırk yedi. Update diyorum ve ikinci eksenimi döndürmeye çalışayım. Dönme referans noktası doğru. Ancak döndüğü yön yanlış. Bunu alfada doksan derece, şu eksenlerin doksan derece değiştireyim. Eğer ki doksan derece olmazsa farklı denemeler yaparak onları oturtmaya çalışacağım. Ve şu anda doğru bir şekilde dönüyor. Üstten bakalım. Dönüş yönümüzde doğru. Ancak bir limiti bulunmuyor göründüğü gibi. Yandan bakarsak daha iyi inceleyebiliriz. Bu limitlere de ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Ardından üçüncü eksenle devam ediyoruz. Şurası, yani şuradan yüz, bin yüz elli. Yani Z ekseninde bin yüz elli normalde, ancak şu anda Y ekseninde olmak zorunda. Ben bunu doksan derece döndüreyim. Ardından X eksenindeymiş gibi bin yüz elli yukarı taşıyayım. Ve bunu da kontrol edelim. Doğru bir şekilde dönüyor. Üstten de kontrol edelim. Üstte de bir sorun gözükmüyor. Update demiştim. Tekrar update dedim. Doğru mu? Dördüncü eksenine devam edelim. O da iki yüz ondaymış. yüz seksen döndüreyim. Eksi doksan. Bu da eksi iki yüz on dediğimde olması gerekiyor. Dördüncü ekseni döndürdüğümde evet, dönmüş bulunuyor. Buna önden bakalım. En iyi önden anlaşılır çünkü bu sorunsuz bir şekilde dönüyor. Tekrar yandan bakıyorum. Ve beşinci eksene geçiyorum. Beşinci eksen için bin yüz doksan beş nokta altı inceliyorum. bin yüz doksan beş diyorum ve buradan döndürmeye başlıyorum. Bakalım.
bin yüz doksan beş. doksan derece döndürüyorum ve update dediğimde beşinci eksen doğru dönüyor olmalı. Üstten kontrol edelim. Doğru bir şekilde dönüşümüz mevcut. Altıncı eksen, o da aynı yerde bulunuyor sanırım. Evet, sadece eksi doksan yapmam lazım. Önden bakalım. Bu da doğru dönüyor. Bir de flanşa gelmemiz lazım ki flanşımız iki yüz altmış milimetre uzaklıkta. iki yüz altmış update diyorum ve flanşım da oraya gitmiş bulundu. Evet, tüm eksenleri kontrol edelim. Birinci eksenim sağlıklı bir şekilde dönüyor. İkinci eksenim de sağlıklı bir şekilde dönüyor. Üçüncü eksenim, bu da benim dördüncü eksenim. beş. Şöyle. Bir de bu da altı. Update diyorum. Ve eksenlerin limitleriyle ilgilenelim. Onlar da biraz aşağıda. Bunun için de kataloğa bakmamız gerekecek ve katalogda gördüğümüz üzere Operation Area dediği kısımda limitleri görebiliriz. Birinci eksen eksi yüz seksen beş ile artı yüz seksen beş arasındaymış. İkinci eksenimiz elli ile seksen beş arasında. Üçüncü eksenimiz yetmiş ile yüz seksen arasında. Dördüncü eksen üç yüz altmış üç yüz altmış. Beşinci eksen yüz yirmi beşe yüz yirmi beş.
Ve altıncı eksenimizde muhtemelen üç yüz altmışa üç yüz altmıştır. Doğru. Joint velocity dediğimiz maksimum hızlarıyla da ilgilenelim. yüz on dört, seksen üç derece saniyede derece. seksen üç derece bölü saniye. doksan beş, yüz seksen. Dördüncü eksen yüz seksen derece bölü saniye. yüz altmış beş, iki yüz on dokuz. Update diyorum ve OK diyerek bu sayfayı kapatıyorum. yüz seksen beş, yüz seksen beş. Hatırlarsanız burada balans yüz on bir ve yirmi iki vardı. Onlar da bizim limitlerimizi oluşturuyor. Bu mekanizmayı e, Programming Simulation'dan Save As diyerek e, bir simülasyon dosyası olarak kay- kaydedebiliriz. Bir de direkt robotun üzerine sağ tıklayarak Save Custom Robot diyerek R R B altmış yedi sıfır sıfır bu şekilde kaydettiğimizde de Custom Define'dan biraz bekletiyorum. Custom Define sekmesinden Lead in Mechanism diyerek mekanizma olarak bu robotumuzu çağırabiliriz ve herhangi bir mekanizma oluşturduysak o mekanizmayı çağırabiliriz ve yine boş bir step olarak değil, mekanizma olarak projemize yüklenecektir. Şuradan Lead in Mechanism diyerek bu robotumuzu artık mekanizma olarak çağırabiliriz.